Uzun bir top ceza sahası içine doğru. Gole gidiyor. Vurdu.
Bu gol kaçar mı be abi?
Beyler.
Semih abi.
Benim nöbet başladı.
Sen de mi serbest vuruş buradasın?
Daha genciz.
Semih atacak, sen uçacaksın. Özlediğin duyguları yeniden yaşayacaksın. Serbest Vuruş Pro 5 dakikada bir gerçek maç görüntüleriyle Milli Piyango bayilerinde ve Milli Piyango Online'da.
We just wanna get high.
Jose Mourinho'ya buna ihtiyaç duyduran şey ne? Ona bakmak lazım. Boyner'in sunduğu Mercek programından herkese merhaba. Fenerbahçe için transfer dönemi hızla devam ediyor. Bizim de bugünkü program konuğumuz, üzerine konuşacağımız oyuncu Marco Asensio. Uzun süredir beklediğiniz bir videoydu. Bir hafta buralarda değildim. O yüzden biraz geç çekmek durumundayız. Bir de transfer biraz fazla hızlı gelişti. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Bugün bana programda eşlik edecek olan isim tabii ki çoğu zaman olduğu gibi sevgili Efekan Özener. Efe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Asensio, bugün şöyle, şunun da şeyini söyleyelim en başta. Normalde işte kimdir, artıları, eksileri, Fenerbahçe'de ne yapar gibi bir formatımız var Mercek'te bildiğiniz üzere. Ama yani şimdi Asensio'nun artı eksisini <laughs> anlatmaktansa zaten herkesin bildiği çok kariyerli, çok iyi bir oyuncu olduğundan dolayı biraz daha yine oyuncu ile ilgili tabii ki özellikler söyleyeceğiz ama daha çok Fenerbahçe'de ne yapar formatlı bir Mercek programı olacağını söyleyerek ben topu sevgili Efe'ye atıyorum.
İstersen az önce bahsettiğim formatta ilk etabı en güncel versiyonuyla sormak isterim.
Tamam.
Çünkü bu videoyu izleyen de Türkiye'deki birçok futbolseverin de Asensio'nun kariyerinde son 10 yıla zaten hakim olduğunu düşünüyoruz. Fakat son Aston Villa kiralık süreci aslında o 9 sezon boyunca kariyerini en üst düzeydeki iki kulüpte geçirdikten sonra aslında onun için yeni bir meydan okuma olmuştu. Premier Lig keza yeni bir meydan okuma olmuştu ve iyi bir Aston Villa'nın iyi bir parçası oldu aslında. Sen Aston Villa günlerine dair neler söyleyerek başlamak istersin?
Benim de Premier Lig serüvenini beğendiğim bir süreç oldu Asensio özelinde. Bir de aslında şöyle bir gerçek de var. Adaptasyon kısmı önemli burada parmak basmamız gereken. Çünkü şimdi Asensio gibi yetenekli bir oyuncunun Real Madrid ya da Paris Saint-Germain gibi takımlarda oynayacağı ya da oynatılacağı roller biraz daha oyuncunun özelliklerine yatkın. Hücumda daha serbest, daha rahat. Zaten sürekli rakip yarı sahada geçiren takımlar olduğundan dolayı bu yetenek paketinde bir oyuncunun bu takımlarda oynaması kolay. Fakat Unai Emery Aston Çok daha fazla fiziksel dirence dayalı. Real ya da Paris Saint-Germain gibi takımlar kadar hücum futbolunu çok fazla benimsemeyen, tabii ki çok iyi oyuncuları var. Tabii ki hücum düşünceleri de var ama demek istediğim anlaşılmıştı. Yani bir büyük takım performansıyla daha böyle orta halli bir Premier Lig takımı performansı ve kullanımı arasında da ciddi farklar var. Aston Villa maçlarını izlerken Asensio'nun dikkat ettiğim konu o fiziksel dirence ne kadar cevap verebileceği. Yani Unai Emery'nin isteklerini ne kadar yerine getirebileceği özelindeydi. Normal şartlarda biz Asensio'yu çok iyi bir baskıcı, çok hızlı, işte ne bileyim sürekli oyun içinde bir efor, fiziksel güçle tanımıyoruz doğal olarak. Ama Unai Emery'nin isteklerine, o fiziksel dirence beklediğimin üstünde iyi bir cevap verdiğini gözlemledim. Yani gerektiğinde savunmaya yardıma kadar da geldi merkezden. Çünkü Real ve Paris Saint-Germain dönemlerinden farklı olarak biraz daha kanatlarda top alıp yaratıcılık yapmasından ziyade Aston Villa'da tam olarak merkez oyuncusu rolüyle daha fazla merkezde vakit geçirerek oynadığını gördük. Ve bence şu dönemin 10 numaralarında, dönemin forvet arkası oyuncularında aranan özelliklerden biri de arkadaki iki merkezine savunma yerleşiminde geriye bir merkez koşusunu takip ederek yardım etmek, o ön alan baskısını belki iyi pozisyon alarak başlatmak, rakip takımların pas hatlarının arasına geçmek, yani hücum etmelerini engellemek, savunma tarafında yardım etmek olduğu için Asensio'nun beklentinin üzerine çıktığını gözlemledim. Ve aynı zamanda toplu oyunda yaptıkları bizim zaten bildiğimiz Asensio. Şut tehdidini de her daim göstermiş Aston Villa'da, yaratıcılığını da göstermiş durumda. Burada şeye çok takılmamak lazım. Bir asist yani kağıt üzerinde yazıyor. Evet, maalesef bir asist olarak gözüküyor ama oyun kurulumunda, oyun yaratıcılığında gerçekten iyi bir Asensio gördüm. Tabii ki Paris Saint-Germain, son Real Madrid dönemleri vesaire orası kadar çıta yüksek değildi ama dediğim gibi bu takımla bağlantılı bir durum. Aston Villa'da Premier Lig arenasında oyunun artık olgunluk çağına gelen iyi bir Asensio gördüğümü söyleyebilirim.
Biraz zaten artı eksi özelliklerine de girmiş oldum. Fakat onları biraz daha Fenerbahçe perspektifinde konuşabiliriz. Ona geçmeden bu kariyeriyle ilgili son bir olumlu bir olumsuz noktayı beraber sormak istiyorum sana.
Evet.
Senin bundan çıkarımlarını merak ediyorum. 9 sezon boyunca ki geçtiğimiz sezonki Aston Villa'da oldukça iddialı bir takımdı. Zaten Şampiyonlar Ligi yolculukları ortada. 10 sezondur gerçekten hem kendi yerel liginde hem de uluslararası rekabette, hatta buna milli takımda dahil edince her zaman en üst seviyede oynamış bir isim ve aslında tam anlamıyla büyük takım futbolcusu olmayı bilen bir isim. Bununla beraber zıttında bir noktaya da parmak basmak istiyorum. Kariyerinde bu Real Madrid ve Paris Saint-Germain'de geçirdiği 9 sezonda 25 ilk 11 maç sayısını geçtiği yalnızca 2 sezon var. Yani Asensio aslında o takımların önemli bir kadro oyuncusu. Dönem dönem formuna göre de istikrarlı 11 oyuncusu gibi katkı sağladı. Bu açıdan Asensio'nun kariyerini nasıl değerlendiriyorsun?
73 Şampiyonlar Ligi maçı etkileyici bir sayı. Ya zaten Real Madrid ve Paris Saint-Germain kadrosunda olduğunuzda bu sayılara çıkmanız çok zor olmuyor ama orada yaptığınız katkılar da önemli oluyor tabii ki. 225 La Liga maçı yine Real Madrid formasıyla, 44 İspanya milli takım maçı ki bence daha fazla olmalı Asensio yeteneğinde bir oyuncu için ama İspanya havuzunu <laughs> düşündüğünde de yetenek seti böyle uçuyor takımda. O sebeple Asensio'ya kimi zaman forma şansı gelmemiş olabilir. Bir de tabii Paris Saint-Germain tarafı neyse ama Real Madrid'de kalıcı 11 oyuncusu olmak çok çok kolay bir durum değil zaten. O sebeple beni şaşırtmıyor. Ama her zaman iyi bir rol oyuncusu oldu. Orası net. Yani insanlarda işte özellikle Real Madrid forumlarında okuduğumda ki artık bence taraftarların o dönemki gözlemleri de etkili oluyor oyuncu hakkında bir düşünce yapısına girmek istediğinde. Hatta sosyal medyada görüyorsundur işte ne bileyim Archie Brown geliyor mesela, Genk taraftarları üzülüyor mu? İşte ne diyorlar? Gitmesine seviniyorlar mı falan, hemen bunlara bakılıyor örneğin. Asensio böyle herkes tarafından sevilen, forma şansını bulduğunda da her zaman iyi değerlendiren, böyle ortalama üstü, ya ne çok çok uç ne çok çok kötü rolünü yapan, oyunun gerekliliklerini yerine getiren bir isim gibi Real Madrid'de düzenli olarak. Yani kimler kimler bu takımda forma şansı bulamadan Real Madrid kariyerlerine götürüyor. Bir de yani uzun bir süre Real Madrid'in şu huyunu da seviyorum yani oynatmıyorsa oynatmaz ve bilet kesmek fazlasıyla kolay. Yerine bir sürü adam alınabilir zaten. Ama uzun bir süre var olmuş bir oyuncudan bahsediyoruz burada. Tabii Fenerbahçe'ye geldiğinde, gelirse eğer, biz bu videoyu çektiğimizde hala bir transfer kesinliği yok. Islak imza görene kadar da öyle bir şey olmuyor. Muhtemelen Fenerbahçe'ye gelse zaten sağlıklı olduğu takdirde 30-35 resmi maçın çok rahat üzerine çıkacağını öngörebiliriz bence burada. Asensio'yu getiriyorsanız onu yedek kulübesinde yine Real ve Paris Saint-Germain'de olduğu gibi X faktör olarak kullanacağınız bir ortam olamaz. Yani böyle bir lüksünüz yok her şeyden önce. Ama gerek tecrübesi gerek yaşı artık oyuncunun net anlamda olgunluk çağına gelmesine ötürü ve aynı zamanda bence Aston Villa'da şunu da gördü ki kendini var etmeye çalışan bir takım. Daha yukarılara oynamayı hedefleyen bir takım. Konfor alanının biraz daha dışında olan bir takım. Diğerlerinin şampiyonluk neredeyse cebinde. Paris'in zaten cebinde. İşte Real Madrid'in olduğu kadar. Aston Villa ile daha net bir challenge var orada. Bu ortamı da gördü. Fenerbahçe ise herhangi bir yabancı oyuncunun kendi için yaratabileceği en önemli challenge'lardan bir tanesi. Senelerdir şampiyon olamayan bir takım. Yetenek skalası Asensio'ya geldiğinde Fenerbahçe'de Asensio'dan yetenekli herhangi bir oyuncu olmayabilir mesela. Bir anda Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesinin en yetenekli ve bir numaralı oyuncusu oluyorsunuz. Marco Asensio, Fenerbahçe 10 numarası. Bu da ayrı bir baskı oluşturuyor üzerinde. Bir Aston Villa durağı, daha farklı hedefleri olan bir takım, biraz daha fayda sağlıyor olabilir özellikle oyuncunun mental bakış açısında.
Şimdi oyunculuk özelliklerine geldiğimizde sence Türkiye'de, tabi burada Süper Lig, Avrupa Ligi, Süper Lig Avrupa biraz daha farklı kriterler gerektiriyor ama özellikle Süper Lig gözünden bakıldığında daha da dikkat çekici olabilir. Asensio'nun en çok hangi yönlerden fark yaratabileceğini düşünüyorsun?
Müthiş bir yaratıcı. Topu ayağına aldığında Fenerbahçe'nin ne kadar sevilmese de ve yuvalanarak gönderilmiş olsa da Tadic'ten sonraki organizatör görevini direkt olarak üzerine ona misyon edindirebileceğin bir oyuncu. %100. Yani Fenerbahçe'nin şimdi bu transfer dönemini biraz incelediğimizde ilgilenilen oyunculardan işte Archie Brown, Yves Bissouma, Jhon Duran. Bunların hepsi çok atletik oyuncular. Fenerbahçe'nin net olarak eksiği olan oyuncular. Eksikliğini artıya çevirebilecek oyuncular. Bu kadar koşan, koşmaya meyilli, fiziksel anlamda üst seviyeye yavaş yavaş gitmeye çalışan bir ekibin ortasında, merkezinde bu oyuncuların dilinden anlayan ve onları atletizmin ödüllendirebilecek bir tane beyine ihtiyaç var. Asensio böyle bir beyin kesinlikle. Bu yaratıcılık seviyesi Fenerbahçe'nin her daim çözmeye çalışmak zorunda olduğu maçlarda kesinlikle artı katacak bir durum. Aynı zamanda muhteşem bir şut tehdidi. Müthiş bir ayak. Sahanın her yerinden vurabilir. Yani bir anda Fenerbahçe'nin şu an santraforu ve iki tane 10 numarası Asensio geldiği takdirde 2 10 numarası tamamen şutör. Jhon Duran, Talisca, Asensio. Bunlar önemli detaylar çünkü ya maalesef maçları sadece ceza sahası içi ya da set oyunuyla açamadığınız durumlar olabiliyor. Ben en çok Fenerbahçe'nin hep seninle bahsettiğimiz bir tabir var. Tahmin edilmek, tahmin edilebilir olmak, Fenerbahçe'nin rahat çözümlenen bir takım olması, oyuncuların da çok tek düz oyuncular olması, hep ne yapacağı tahmin edilebilir isimler olması, önlem almanın kolay olduğu oyuncular olması. Şimdi bu transfer eklemeleri, olası transfer hamleleri, Asensio'nun gelmesi, Asensio bu kalıbın çok dışına çıkan bir oyuncu. Çünkü kenarda topla buluşsa da ne yapacağını bilemeyebilirsin. İyi bir birebirci oynayabilir, çalımıyla ekarte edebilir, geçebilir. Çok iyi bir orta kesebilir. Çok iyi kilit bir pas atabilir. Şutuyla golü yaratabilir. Yani bu kadar fazla cebinde cephaneyle dolaşıyor olması saha içinde Fenerbahçe'ye tabii ki net olarak artı yazacak bir şey. Aynı zamanda en önemsediğim konu şu an nasıl Fenerbahçe'nin transferleri henüz gelmediği için söylemem gerekirse ve geçen sezonki takımı değerlendirdiğimizde hep söylediğimiz şey, Fenerbahçe'de hızlı bir oyuncu yok. Fenerbahçe'de kilit açacak oyuncu çok az. Sadece Tadic'in ayağına bakan bir takım gibi gibi söylemlerimiz oluyordu. Asensio'yu oyunun 4-5 tarafında daha komple bir rolde kullandığınızda tabii ki sizin hücum aksiyonlarınızın birden fazla çeşide bölünmesine de direkt olarak bunu sağlayan bir oyuncu oluyor. Bu anlamda Asensio'yu oyunun merkezinde bir yaratıcı olarak konumlandırmak ama biraz daha serbest bir rolde konumlandırmak gerek Fenerbahçe hücumları için, gerek diğer oyunculara yaratacağı katkı, gerek kendi skor potansiyelini ortaya çıkarmasıyla ki şurada sadece 12'si ilk 11 olmak üzere 21 maçlık Aston Villa kariyerinde 8 gol, 1 asistlik, direkt 9 gole katkı sağladığı bir dönem geçirdi Aston Villa'da. Hep diyorum yani olgunluk dönemi, bazı asistçi ve yaratıcı oyuncular daha skorer bir kimliğe bürünebilirler. Kim bilir belki Asensio Fenerbahçe'de daha çok skorer kimliğine bürünebilecek bir oyuncu olur. Bunların hepsine Fenerbahçe'nin hücum varyasyonlarının eksilerinin hepsini artıya çevirebilecek bir oyuncu olduğunu açık yüreklilikle söyleyeyim.
Bu noktada her transfer için aşağı yukarı Fenerbahçe'de sistemin ne olacağının net olmadığı, dolayısıyla da ideal konumlandırmanın ne olacağına dair biraz Varsayımsal konuşmalar oluyor ister istemez. Fakat birçok noktaya değindim ve aslında hepsi de nerede kullanıldığıyla, kimlerle kullanıldığıyla iyicene şekillenebilecek unsurlar. Sence en verimli olacağı kullanım şekli hangisi?
10 numara pozisyonu. Tabii artık 10 numara spesifik olarak çok kullanılan bir tabir olmayabilir. Rakamları sevenler için her 10 numara aslında biraz 8 artık. Yani merkeze çok fazla kaydıkları için oyun kurulumunda artık yaratıcı oyuncuların derine inmesi, daha merkeze doğru yaklaşması, 10 numara pozisyonunda oynayanların gezginliğiyle savunma önünden bile top çıkardığını gördüğümüz futbol ortamında Asensio'nun Fenerbahçe'de en sağlıklı ve en faydalı olacağı pozisyon bence 3-4-1-2 oynarsa iki forvetin arkasındaki tekli, 4-2-3-1 klasik bir düzen oynarsa da tek forvetin arkasındaki forvet arkası pozisyonu. Yani tabiri caizse az önce dediğim gibi 10 numara pozisyonu. Diyebilirler ki Talisca ne olacak böyle bir düzende? Zaten geçen bir yayında da söylemiştim. Herkes eline kağıt kalem alıp tuttuğu takımın kadro planlamasını yapar. Böyle Türk halkı için bir keyiftir o. Doğal olarak ben de kalemi kağıdı elime alıyorum. Bakıyorum Fenerbahçe kadrosuna. Ne nasıl olabilir? Nerede nasıl eksiklik var? Talisca benim bütün denklemlerimde Asensio geldiğinde dışarıda kalıyor mesela. Hep söylüyorum, Talisca Fenerbahçeli sıfırdan sezona başlasın. Fenerbahçe o sezon 50 resmi maç yapsın. Çok net bütün gol asist katkısı 20'nin üzerine çok rahat çıkabilecek. Şut tehdidiyle paramparça edebilecek bir oyuncu. Zaten ilk geldiği günden beri Talisca'nın yeteneğine kimse hiçbir şey söylemedi. Aksine öyle 4 haftalık bir periyot yaşamıştı ki Trabzonspor maçında içine alan taraftarı mest etmişti. Ama oyundan götürdüklerine, topu sadece ayağına bekleyen bir 10 numara mı Fenerbahçe'nin aradığı, yoksa Asensio gibi oyunun hücum bölgesinde her yerine hükmedebilecek, şutunun yanında asistini de, onun yanında oyun yaratıcılığını da, onun yanında set hücumunu rahatlatan versiyonuyla Asensio'yu tercih etmek daha mantıklı değil midir? Belki bahsettiğimiz 3-4-1-2 düzeninde Talisca'yı artık net olarak ön tarafta değerlendirecek bir Fenerbahçe olur. Asensio'nun servisleriyle ama bir kenara açıldığında orta, ama önüne bırakılacak bir şut pasında Talisca'yı daha iyi besleyecek bir rol olabilir. Ama benim için Asensio geldiği takdirde bu takımın 10 numarası Asensio olur. Talisca değil. Şöyle de düşünenler var. 4-2-3-1 oynayalım. Talisca 10 numara olsun, Asensio'yu sağ kenara atalım. Asensio bu arada sağ kenar, sol kenar hepsinde oynar ve verimli de olur. Ben en verimli olacağını düşündüğüm yeri söylüyorum. Ama Fenerbahçe'nin kenarlarda daha çabuk, daha hızlı ya da daha gole yatkın kanat forvet, Guessand tek eksik parça bence şu an. Trossard tek eksik parça şu an bence. Asensio'yu oyunun merkezine konumlandırmak Fenerbahçe'nin daha hayrına olabilecek bir durum. O sebeple üst üste binmeler kesinlikle olacaktır. Tabii bu Jose Mourinho'nun kararı. Biz burada sadece beyin fırtınası yapabiliriz. Değerli izleyenler yorumlara kendi fikirlerini yazabilir. Biz burada kendi fikirlerimizi söyleyebiliriz. Ama iki düzende de benim nazarımda Asensio'nun yeri sabit. Sağ kenarda düşündüğünde insanlar şu cevapla geliyorlar doğal olarak. Abi İrfan'ı ne yapacağız? Galiba <laughs> sen de.
Tam onu soracaktım.
Evet, lütfen.
İrfan Can Kahveci bir isim daha var orada.
Yani İrfan Can Kahveci şimdi solak, şut tehdidi var. İyi orta açar. Pas oyuna yatkınlığı İrfan'ın da gayet iyi. Abi o zaman niye alıyoruz Asensio'yu oluyor? Anlayabiliyorum İrfan'a olan duygusal bakış açısını. İrfan benim de çok beğendiğim bir oyuncu. Hatta yerli düzeyde yetenek olarak en üst sıralara yazacağım birkaç oyuncudan bir tanesi. Fakat istikrar problemi İrfan'ın her daim Fenerbahçe'de karşısına çıkan bir sorun oldu. Bir de İrfan ne kadar yetenekli olursa olsun kıyasladığımız oyuncu da Marco Asensio.
Orada bir tek şöyle bir itiraz noktası var bence. Şimdi Fenerbahçe ister istemez bu rekabette Galatasaray'la kendini kıyaslarken buluyor. Çünkü aşman gereken eşik o ki Beşiktaş'ın bu seneye yönelik hamleleri de ayrı bir parantez. Hani onu atlamış olmayalım.
Doğru.
Fakat Yunus'un, Barış'ın, Galatasaray'ın üst üste 3 yıl şampiyon olurken hepsi üçü birlikte aynı anda bulunmasa da Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün'den aldığı katkı Abdülkerim Bardakçı sabit olacak şekilde yadsınamaz. Dolayısıyla orada İrfan'ın biraz yerli oluşu, Fenerbahçe ile ve taraftarla tribünle kurduğu bağ sebebiyle de bence bu noktanın altı çiziliyor. Fakat İrfan'ın da kendine dair şunu sorgulaması gerek. Sadece İsmail Kartal'la, aslında isimden de öte sadece yerli teknik direktörle istikrarlı oynayabilmiş olması da ciddi bir soru işareti.
Orada iki farklı bence senaryo var. Bir tanesi, ben Jose Mourinho'nun İrfan Can Kahveci'yi bu kadar fazla silmesini kesinlikle doğru karşılamıyorum. İrfan Can her zaman kullanman gereken bir oyuncu. Sezon içerisinde çoğu oyuncudan daha fazla ilk 11 denemesini en azından hak ettiği kanaatindeyim. İkinci olarak da tıpkı senin söylediğin gibi bu benim üstüne en fazla değindiğim konu. Sadece İrfan değil, çoğu yerli oyuncu da Fenerbahçe içerisindeki her yabancı hoca geldiğinde problem yaşıyorlar. Çünkü onların bakış açısıyla yerli hocaların bakış açısı arasında fark var. Pragmatik adamlar, Jose Mourinho gibi, Jorge Jesus gibi, Vitor Pereira gibi. Bu adamlar belirli kurallar dahilinde, ki Jorge Jesus iyi kullandı İrfan'ı, değil mi o dönem? Ben yanlış hatırlamıyorum.
İsmail'i o aslında ilk resme dahil etti.
İsmail zaten direkt olarak Jorge Jesus. Ama tek bir kural dahilinde belirli tabuları olan hocalara da biraz ayak uydurmak zorunda yerli oyuncular. İrfan Can da bunlardan bir tanesi. İrfan Can yeteneği dahilinde çok daha özgür oynamayı, daha yaratıcı oynamayı isteyen bir oyuncu olabilir. Ama fark var. Asensio nasıl bu şekilde Asensio oldu? Hocaların da istediğini, ya çok yetenekliyim ben doğaçlama oynarım diye bir şey yok. Plana sadık kal. <laughs> Tam olarak tabiri bu. Ne kadar plana sadık kalırsan Jose Mourinho'nun gözüne o kadar giriyorsun. Belki bu kadar pragmatik olmak Türkiye'de yanlış olabilir. Katılırım. Ama Marco Asensio ve İrfan'ı aynı teraziye koymanın ben İrfan'a haksızlık olduğunu düşünüyorum. Orada İrfan varken niye Asensio'yu getiriyoruzdan ziyade Jose Mourinho neden İrfan'ı bu kadar kullanmıyor da bizim benzer gördüğümüz, ki bence benzerlikleri hani öyle çok uç noktada da yok, ama Marco Asensio'yu getiriyor diye sorgulamak lazım. Jose Mourinho'yu buna ihtiyaç duyduran şey ne? Ona bakmak lazım.
Bir de yine söylediklerinden değindiğim bir noktayı biraz daha parantez olarak açmanın faydalı olabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de hücumda kenara bir takviye daha olacak. Fakat burada da yine muhtemelen atletizm ön planda olsa da örneğin ismini geçirdiğin Guessand ve Trossard hem tercih ettikleri kanatlar hem de özellikleri açısından belli noktalarda da ayrışıyor. Jhon Duran santrofor rotasyonu, merkez orta saha biraz daha ayrı bir konu. Fakat Oğuz'un üçlü ya da dörtlü de kullanımı değişebilir. Bütün bunları bir arada düşündüğünde sence Asensio'yu da diğer konuştuğumuz isimleri de tamamlayacak eksik parça o hücum noktasında kim olmalı? Kim Asensio ile birlikte en iyi çalışır?
%100 Guessand. %100 her planda, her taktik dizilişte, oyun içine sağlayacağı her türlü katkıyla Evan Guessand. Direkt. Hiç tartışmasız, adı geçenler özelinde söylüyorum. Trossard da kesinlikle öyle. Ben Trossard'a ayrı bir Belçika günlerine itibaren hayranlık duyduğum bir oyuncu. Ama gerek fiziksel durumu, gerek birden fazla pozisyonu olan uygunluğuyla, zaten analiz videosunda da şunu söylemiştik Guessand'ın. Net bir rolü yok ama bence iyi bir kanat forvet olabilir. 4-2-3-1 oynadığında ters kanatta kanat forvet ben oldum olası çok severim. Seninle 3 yıldır program yapıyoruz zaten biliyorsun. İşte dönemin Musa Sow'ları gibi, anlatabiliyor muyum? Ya da 3-4-1-2 oynadığında Jhon Duran'ın partneri olabilecek de bir isim Evan Guessand. Böyle Fenerbahçe şu an bir puzzle yapıyor. İşte Asensio bir yeri dolduruyor ve orası şekilleniyor. Bissouma olursa böyle kocaman bir puzzle parçası <laughs> lök diye oturuyor. Evan Guessand da bence öyle bir parça. Ya da Evan Guessand muadili. Hem kanat forvet oynayabilecek, hem çabuk, hem de Fenerbahçe'nin ön ikilisinde de ama kenarları açılarak, ama Duran'a partnerlik edecek şekilde kullanarak. Bu sebeple Asensio'ya hem hızlı, savunma arkasına koşu atabilecek, hem de o servisi yaratabilecek, oyun kuruculuğu yaratabilecek bazı hücum isimleri lazım. Her hücum oyuncusu biraz birbirini tamamlar. Nesyri'nin Dzeko'lu ve Dzeko'suz hali gibi. İşte Fred'in dörtlü ve üçlüdeki rolü gibi. Skriniar'ın dörtlüdeki, üçlüdeki rolü gibi. Djiku, Becao'nun beraber oynarken ve oynamadığı halleri gibi. Herkes biraz birbirinin parçası. Fenerbahçe böyle bir takım yaratıyor ve herkes de biraz birbirinin parçası olmak zorunda. Birbirine ayak uydurmak zorunda. Fenerbahçe doğaçlama futbol oynayarak bu ligde yaşayamaz. Sistem tabii ki yaratıcılık ama full doğaçlama değil. İyi bir harman kesinlikle gerekiyor.
Bu noktada transfere dair herhangi bir soru işaretin var mı? Onu da sormak isterim. Maliyetle ilgili detayı da buraya yedirmiş olayım.
Çok. Transferle alakalı tek soru işareti maliyeti. Ya bu muhasebecilik değil, her videoda da söylüyorum. Parayı veren de biz değiliz. Saygı da duyuyorum. Ama şimdi oyuncuları artısını eksisini değerlendirirsin. Fenerbahçe'de ne yaparını değerlendirirsin. Bir de ama her transferin bir maliyeti var. Kimisine işte 30 milyon euro vermek fazla geliyor. Kimisine 10 milyon euro vermek az geliyor. Ve her oyuncuyu abi bak şunu işte 25'e almış çok değil mi sorusu oluyor ya mesela. Asensio'da da belirli bir maliyeti var. 10 milyon üzeri bonservis olduğu konuşuluyor. 10 milyon seviyesi maaş konuşuluyor.
Ciddi paket bu yani. Ama bilmiyorum, alışamadığım için herhalde 10 milyon üzeri. Ya Duran maliyeti yaklaşık işte 20 milyonlara dayanıyor bir sezon. Bissouma en az 7-8 milyon alır muhtemelen. İşte Asensio'yu konuşuyorsun 10, Skriniar'ı konuşuyorsun 8-9 milyon eurolar. <laughs> Önceden takımın en yüksek alan oyuncusu şöyle düşünün. Ayrılan Tadic ve Dzeko 4 ila 5 milyon euro. Maksimum ve böyle iki oyuncum var. Şu an bir anda bu transfer dönemi bittiğinde takımınızda 8 milyon ve euro ve üzeri alan 5 oyuncu olabilir. Bu acayip bir finansal yıkım mı diyeyim artık. Umarım Fenerbahçe'nin üzerine yıkılmaz bu kadar şey. Çok ciddi maliyetler ve Asensio ve onun maliyeti ve bu transfer dönemiyle bağlantı olarak şunu son olarak ekleyeyim. Zaten çok yüksek olduğunu söyledim ama Asensio'yu getiriyorsunuz. Yani bilemem, zaten 3 milyona oynamayacak adam.
Bu sadece Fenerbahçe ya da Galatasaray'lık bir konuda değil. Orada aslında Erden Timur'la başlayan 22-23 sezonu ve Icardi Türkiye'de transferi başka bir noktaya getirdi.
Icardi ile bu iş başladı.
Hatırlarsan 12-13 sezonu dönemi Fenerbahçe'de Kuyt'ın maaşı 2.8 iken üst barem oydu. Hani şimdi 10 yıllık süreç az bir değişim değil.
Evet.
Hani o dönemle kıyaslamıyorum ama senin verdiğin çok güncel iki tane takımın temel direği, iki tane kaptanın aldığı ücret ortada. Fakat burada şimdi Beşiktaş biraz daha resme benzer şekilde dahil oluyor. Yani bence de asla muhasebecilik değil, tam tersi takımlara dair bir sorumluluk hissetme ve Türk futbolunun gittiği yönü anlamaya çalışma ve yani tek bir hedef var: şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi.
Ya bu hep cevap verme. Icardi olmasa Fenerbahçe bence Dzeko'yu getirmezdi örneğin. İşte Dzeko Osimhen'i ilgilendiriyor. Osimhen gelince herkes ya siz niye bu seviyeye getirmiyorsunuz oluyor. Galatasaray geçen yıl Osimhen'i getirmese belki Fenerbahçe bu yıl 5 tane oyuncuya 8 milyon euro ve üstü maaş verecek transfer politikasına girmeyecekti. Bunların hepsi cevap. Hepsi Galatasaray arttırdı, Fenerbahçe arttırdı. Galatasaray üstüne çıktı, Fenerbahçe üstüne çıkmaya çalışıyor gibi. Ya bu takımların rekabeti böyle. Beşiktaş da kendi benliğinden çıkıp buna evrilmeye yoluna girdi. Yani Tammy Abraham'ın kap bildirimini gördün. İşte Orkun 30 milyon euro verdi bir anda Beşiktaş. 5 artı 25 zorunlu. Garip bir yere gitti iş. Belki önümüzdeki sezon bunu da benimseyeceğiz yani. Veriyor takımlar diyeceğiz ama bilmiyorum ne olacağını. Genel anlamda Asensio'nun ama maliyetini oyuncu özelinde değil, Fenerbahçe özelinde fazla buluyorum. Ama yapacak bir şey yok. Geliyorsa hoş gelmiş, mükemmel yetenekli bir oyuncu. Bir de şunu ekleyeyim. Bu kadar maliyete girmenin sebebi sadece lig şampiyonluğunu hedeflemek olmamalı. Fenerbahçe Portekiz kampının belirli bir bölümüne dahi olsa bu oyuncuları yetiştirebiliyorsa üzgünüm ama yani bugün kağıt üzerinde şu an konuşulan kadroda işte Asensio numaraya, Skriniar'ı stopere, önde Jhon Duran'ı, merkeze Bissouma, işte sola Archie Brown bilmem ne konuşuyorsan abi o Şampiyonlar Ligi'ne de artık bir <laughs> zahmet katılmak lazım. Yani gerçekçi hedef Avrupa'da olmalı. Şampiyonlar Ligi'nin mali yönü olmalı. Kimse gidip Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynayın, çeyrek bile oynayın bence demiyor zaten. Şu ayak bastı parası, yeni lig rutinindeki Şampiyonlar Ligi'nde elde edeceğin gelirler Fenerbahçe'nin bu kadar açıldıktan sonra buraları gerçekçi hedef olarak koyması lazım. Çünkü bu transferleri yapıp üstüne ilk Şampiyonlar gelemesini sıkıntı yaşadığında böyle moral şu an üstteyken bir anda tekrardan aşağı doğru inecek. Tekrar edeyim, Avrupa gerçekçi hedef olmalı. Avrupa Ligi'ne kalıyorsan sonuna kadar gitmelisin. Böyle yatırımla, böyle kadrolarla. Çünkü bu Avrupa Ligi ya da Konferans Ligi'nde şampiyonluk hedefleyen herhangi bir takımın transfer listesi. Gerçekçi olalım. Umarım bu maliyetlerin bir karşılığı ülke sınırları dışında da olur.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Efe. Çok teşekkür ediyorum. Boyner'in sunduğu Marco Asensio Mercek programının burada sonuna geliyoruz. Biraz daha farklı bir formatta incelemeye çalıştık. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bir sonraki Mercek videolarında kısa bir aradan sonra tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.